Bir maç. Bundan dolayı çok çok üzgünüm. Öncelikle çalışılan, emek verilen bir taktik anlayışın sahaya yansıtılmamasından dolayı çok çok üzgünüm. Oyuna karşı, rakibe karşı, yenilen gollere karşı hepimizin adına konuşuyorum. Hem bireysel hem takım olarak tepki veremememizden dolayı üzgünüm. Sonuçta maç trafiği çok fazla. Bu maç için sadece düşüncelerim bunlar. Ne çok üzülmeye mağlup olduktan sonra, galip geldikten sonra da ne çok sevinmeye vaktimiz var. Sonuç olarak burada kalan, burada biten bir maç. Bundan sonraki maçlarda oynadığımız oyundan, yapamadığımız işlerden ders çıkarıp bundan sonraki maçlarda Galatasaray'a yakışır bir şekilde mücadele edeceğiz.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.